Evet sevgili dostlar, abiler, kardeşler, herkes bugünkü videoma ve Ergunay Sarı kanalına hoş geldi. Bugün mübarek gün, Arife günü. Şimdiden herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Ee, Allah tuttuğunuz orucu ve e, ettiğiniz sevapları kabul eylesin dostlar. Hayırlı bayramlar. Videoyu çekmemdeki amacım hem sizi bayramınızı kutlamak takipçilerimin, hem de e, bir video yayınlamak. Evet dostlar, bugün yine sizden gelenler bölümüyle e, karşı karşıyayız. İnşallah e, desteğinizi, yorumlarınızı, özellikle aboneliğinizi eksik etmezsiniz. Size hitap edebiliyorsak, eğer sizin de bir videonuz olsun istiyorsanız dostlar, her zaman söylediğim gibi benimle irtibata geçin. Sizi de yayınlayalım. Ee, benim için fark etmez. Ne besliyorsanız besleyin dostlar. Kapım herkese açık. Ee, o yüzden e, çekin, benimle irtibata geçin. Videonuzu paylaşalım. Siz de lütfen abone olmayı, yorum e, yazmayı, e, like atmayı unutmayın dostlar. Evet, bugün de e, buradan anlaşıldığı üzere, bu kümesten anlaşıldığı üzere sizden gelenler bölümü. Evet, tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Bu arada posta yavru güvercinlerimi soranlar e, da oluyor. Onun videoları da gelecek. Az sabır. Şimdi sizden gelenler bölümü için e, bugün Fransa'ya gideceğiz. Yer on numara, kuşları on numara. E, kendisi de on numara bir kardeşim. E, kendisi adı Murat Bülbül. Aslen e, Gümüşhaneli ama Ankara'da ikamet ediyor. Senelerdir bu işe gönül vermiş. Ben gibi bu işe <laughs> aşık bir arkadaşım. E, ve bana destek amaçlı video attı. Allah razı olsun. Bu arada bu zamana kadar bana video atan herkese çok teşekkür ederim. Hem destek oluyorlar arkadaşlar, hem de kendilerine bir hatıra kalıyor. Ve benim dediğim bir söz var ya, kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Ve e, şimdi ne yapalım? Öyle deyince ne yapalım? Murat Bülbül'ün yanına gidelim. E, Fransa'ya gidelim. İyi seyirler dostlar. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Buradan bütün dostlara saygılar, sevgiler, selamlar. Öncelikle e, şu mübarek Ramazan gününün sonunda bütün kardeşlerimizin Ramazan bayramı şimdiden kutlu olsun. Bu videoyu e, Hollanda'daki Ergunay Sarı kardeşimin YouTube kanalına sizlerden gelen e, videolar bölümüne çekiyorum. Ben e, Murat Bülbül, aslen Gümüşhaneliyim. Yalnız Ankara'da ikamet ediyorum. E, yaklaşık e, sene bin dokuz yüz doksan ikide Fransa'ya geldim. Yaklaşık üç dört sene sonra da kuşlarımızı getirdik. Yaklaşık e, otuz seneye yakın bir Fransa'da bir mazimiz var. E, kuşlarımızın da burada olması yaklaşık hemen hemen bir yirmi altı yirmi beş seneye dayanıyor. Buradan da kuşlarımızı tanıtalım. E, şöyle ben videoyu alayım. Teşekkür ederim. E, şöyle kümesimizi tanıtalım. E, burada Dişi ve erkekli e, kuşlarımız mevcut. Burada dişilerimiz var. Uçurduğumuz bu seneki. E, hepsi de çoğu da tektedir. Çoğunda uçurmadık. Damızlığa bıraktığımız kuşlarımız da var aralarında. E, kuşlarımız da e, dediğim gibi e, dumanlılarımız hemşerim Mehmet Ali Söylemez kardeşimin dumanlılarını bize sahiplendirdi. Buradakiler de erkek bölümü ve e, Ankara'da Bayram Çiçekdağ kardeşimin e, delilerinden e, var. Bir de dolaylı yoldan Ankaralı Emre kardeşimiz de sağ olsun bir erkek gönderdi delilerden. Bir de e, Osman Şahinbaş hacımızın, o da bize bir sağ olsun bir katkısı oldu bu kümesimize. Ve değerli büyüğümüz namı değer Kara Mustafa dayımızın beyazlarından da bir çift getirdik. Buradaki beyazlar da onun beyazlarından. Şöyle çekelim, dişiler buradakiler. Erkekler de öbür tarafta eşe attık. Şöyle kümesimizi tanıtalım. Burası erkek ve dişi bölümüydü ve burası da ağırlıkla altın kafesimiz burası da. Buraya da gerçekten e, damgasını vurmuş kuşlarımızı atıyoruz. E, uçurduğumuz ve hak eden kuşlarımız. İşte gördüğünüz gibi deliler, dumanlı hürremler, Kara Mustafa dayımın beyazlarından şöyle de yavrularımız var. Şöyle Emre kardeşimin bize gönderdiği boz benekliği dişi beyazımıza vurduk. Şu boz dumanlı mavi boncuklu yavru aldık beyazdan. Annesi arkadaki ve altında da herhalde son yavrular tahmin ediyorum. Bunlar da boz dumanlı gibi bir hal. Bunlar da beyaz yavrularımızın, Kara Mustafa dayımızın beyazlarının özlerinden bir çift yavru. Şöyle havada da bir tane kuşumuz var. <clears throat> Onu da izletmeme fırsatı buluruz inşallah. Şöyle yedi sekiz dakikalık bir video yayınlayacağız. Yine tekrar buradan, burada ayrıyeten bir yavru aldığımız bir yer. Tabii şu onun altında da plastik yumurta var. Bu sene almayacağız fazla yavru. Yeteri kadar yavrumuzu aldık. Şöyle Hayvanlarımızı çıkaralım. Şöyle havalansınlar. Havada da bir tane kuşumuz var. Nasip olursa onu izleyelim. Buradan da bütün emekçilerin emeğine sağlık diyelim. Diyelim. Arkadaşlar, kuş yetiştirmek o kadar kolay değil. Kuşu alıp da ben kuşçu oldum. Tamam. Kuş hemen yani almayla yetişmiyor. Kendini, kendiniz kuşlara bir şeyler katmanız lazım. Kuşları çözmeniz lazım. Kuşları bilmeniz lazım. Yaklaşık epey bir havada patladı bu kuşumuz. Evet, bir de ekimiz var. Şöyle yukarıdaki kuşumuz nasip olursa o da iner. Sizlere video çekmek için şöyle kaldırdım sadece. Kuşlarımızı tanıtma amaçlı. Biraz da uzak duruyorum. Birkaç seferinde çekerim nasip olursa. Dediğim gibi arkadaşlar, emek veren arkadaşların cümlesinin, evet, size çift şöyle bir sefer seyrettirelim. Maşallah. Aferin kuzum. Bu kuşlar deli kısmı. Gördüğünüz kuşlar. Bu kuş, şu, şu kuşumuzun bir tarafı deli, bir tarafı e, bizden. Tekrar yine Mehmet Ali Söylemez kardeşimin kuşuna dayanıyor. Bayram Çiçek daha Mehmet Ali Söylemez kardeşimin çalışması diyelim. Kuşlar bizde ama yine de ben şunu e, şuradan belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, ne kadar da olsa kuşları kimden sahiplendirildiyseniz onları onur etmek bir kuşçu için gerçekten önemli. Yani en azından insan ölecek, gidecek ama insanın hangi kimden aldığınız, kökü kimden olduğu hatıra olarak kalır. Benim kendi şahsi görüşüm. Şimdi arkadaşlarımızın bazıları, buradan sitem edeceğim ama ne yazık ki iki tane kuş aldığı zaman kuşları kendilerinden e, zannediyorlar ama öyle değil. Yani kuşun kendinden olması için bayağı bir zaman geçmesi lazım ama yine kuş senin. Ama sahiplendirdiği kişiyi de onur etmek güzel bir duygu bence şahsen.
Videomuz da şurada altı yedinci dakika oldu. Kardeşim yedi sekiz dakika on dakikalık bir video çek dedi. Artık onu da kendisi keser mi artık ne yapar bilmem ama evet atladı. Gidecek. Şöyle bir tadımlık olsun diye çektik sizlere. Aferin kızıma. Dediğim gibi şöyle yanaşalım kuşlarımızın yanına. Tekrar şöyle gö- gö- gösterelim. Ne kadar da olsa videoya alışkınız ama yine de böyle özel videolar olduğu zaman insanın biraz dili dolaşıyor. Kusura da bakmayın. Tekrardan yine söyleyeyim. Şu Ramazan'ın son günü, Arife günü çektim bu videoyu. Rabbim nice bayramlara kavuşturur cümlemizi. Şu gördüğünüz Araplar da, onu da söyleyeyim. Şu Araplar da beyazlardan çıkma. Babası beyaz. Kara Mustafa dayımın kuşlarından çıkarttığım beyazların dişilerinden. Annesi de şöyle Mehmet Ali Söylemez kardeşimizle gönderdiği dumanlılardan şöyle bir çift daha alacağız. Şöyle bir çift alacağız. Bakacağız ne model. Ana da bu. Dumanlı hürremlerden, bunlara hürrem adını koyduyduk. O şekilde ağırlık. Hürrem erkek. Evet. Deli gök. Böyle karışık giriyoruz. Nasip olursa öyle boz dumanlılar. Dediler. Boz dumanlı. Deli gök. Gökümüz var. Deli gök burada. Ve emektar ilk getirdiğim Bayram Çiçekli adı kardeşimden ilk getirdiğim kirli dişi. Öbür tarafta bir boz kirlimiz var. İlk getirdiğim kuşlar. Onu da sizlerle paylaşayım ve videoyu sonlandıracağım. Şöyle. Evet, bu emektarımız da yatmakta burada. Evet. Burada bu bozkirli erkeğimiz deli. Şu da dişi. Bu da sağ olsun bize Bayram Çiçekli kardeşim bizlere sahiplendirdi bunu. Kendisine şimdiden teşekkür ediyoruz. Rabbim nice emek veren kardeşlerimizin emeğini boşa çıkarmasın. Şöyle döndürelim. Saygılarımızı, sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Allah'a emanet. Hayırlı bayramlar.